Programımızın son konuğu uzman klinik psikolog Fatmanur Karahan. Hoş geldiniz Sayın Karahan.
Merhabalar Arzu Hanım, hoş buldum. İyi yayınlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen konumuza geçelim. Son yıllarda adını sıkça duyduğumuz hayatımızın bir parçası aslında. Bugün depresyonu konuşacağız.
Evet.
Ben hemen sormak istiyorum. Hatta üzerine şarkılar yazıldı biliyorsunuz.
Hı hı.
Nedir depresyon? Ne anlama geliyor? Ve sonrasında belirtilerinden bahsedelim. Buyurunuz.
Tabii ki. Aslında depresyon hepimizin biraz daha hakim olduğu bir konu ama bahsetmek gerekirse isteksizlik, karamsarlık, keyif alamama, enerjisizlik, özgüvende azalma, suçluluk duyguları gibi belirtilerin bir arada olduğu bir duygu durum bozukluğudur.
Hı hı.
Gün içerisinde çok fazla duyarız, bugün de depresyondayım der kişiler ama böyle bir durum söz konusu değildir. Yalnızca depresif duygulanım olabilir gün içerisinde. Yani nasıl? Kişiye depresyona diyebilmemiz için bu belirtilerin bir arada bir şekilde bir aydan fazla sürmesi gerekir ve işlevselliğin tamamen bozmuş olması gerekmektedir. Şöyle ki, kişi depresyondayken üzgün, sıkıntılı ve boşlukta hisseder. Değersizlik, suçluluk duyguları hakimdir.
Hı hı.
Umutsuzluk, karamsarlık olur. İlgi ve istek kaybolmuş durumdadır. Yaşam durumlarıyla baş etmede zorlanmaktadır aynı zamanda. Bu dönemde unutkan olur kişiler. İyi düşünemez, düşünceleri yavaşlar. Uykuya dalmakta güçlük çekerler ya da çok erken uyanırlar tam tersi bir şekilde.
Hı hı.
Belirgin bir kilo artışı ya da kaybı olabilir. Yani iştah ya çok azalır ya da çok artar. Yorgun hissederler, tükenmiş hissederler, fiziksel sağlık bozulabilir. Tabii ki öz bakım tamamen azalmış durumdadır. Bazen hiç öz bakım yapılmaz bile.
Hı hı.
İntihar düşünceleri hakim olabilir ve çabuk öfkelenirler. Şöyle ki biraz daha özetle anlatmak gerekirse Aaron Beck'in oluşturduğu bir depresyon olumsuz bilişsel üçlü modeli var. Kişi kendisi hakkında hayatın berbat bir durumda diye düşünür. Dünya çevreyle ilgili dünya acımasız, insanlar kötü. Bu şekilde düşünceler olur ve tabii gelecekle ilgili de hiç iyileşmeyeceğim, hayatım hep berbat bir şekilde böyle devam edecek şeklinde düşünceleri olur.
Hı hı.
Bu şekilde de aslında hem kendisi hem dünya ve çevreyle ilgili hem de gelecek hakkında tamamen olumsuz düşünceler hakimdir.
Evet. Peki bu belirtilerden sonra hemen çocuklar ve gençler konusunda da bilgi alalım. Onların depresyona girdiği dönemler hangi dönemlerdir? Bunlar nasıl anlaşılır? Belirtileri nelerdir? Anne babalar nasıl önlemler alabilirler?
Hı hı. Şöyle ki çocuklarda depresyon yetişkinlerden biraz daha farklı kendini gösterebilir. Temel duygu yine aynıdır. Yine yani karamsarlık, isteksizlik vardır ancak çocuklarda öfke nöbetleri, ağlama nöbetleri, iştahın tamamen azalması, okulu reddetme, hastalık uydurma, ebeveynleri kaybetme kaygısı gibi hatta okul sorunları gibi belirtilerle kendini gösterebilir.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bu tarz belirtiler görüldüğünde öncelikle çocuk anlaşıldığını hissetmek ister.
Hı hı.
Öncelikle çocuğu anlaşıldığını hissettirmemiz gerekir, onu dinlememiz gerekir. Ve sonrasında bir uzmandan yardım almakta fayda vardır. Çünkü depresyon çok da hafife alınacak bir hastalık değildir. Mutlaka bir uzmandan yardım alınması gerekir.
Yani aslında depresyon dediğimiz zaman bize hafif geliyor yaşanan diğer hastalıkların yanında ama depresyonun başka hastalıklara, daha ciddi hastalıklara evrilme olasılığı var mı?
Tabii ki depresyon kişinin hiçbir şekilde öz bakımı yapamadığı, tamamen düşüncelerinin yavaşladığı, kendini aslında hiç iyi hissetmediği bir durumdur. Bağışıklığı da düşüren bir hastalıktır depresyon. Bu durumda kişilerde hem beyindeki hormonların azalmasıyla birlikte hem de diğer hastalıklara yakalanma riskinin çok yüksek olduğunu görürüz. Depresyonla gelen bir kişiye sadece depresyonla ilgili bilişsel müdahaleler yapılmaz. Aynı zamanda bir sürü kan tahlili, fiziksel tekrar rutin tahliller de yapılır ki çünkü diğer hastalıklara da ciddi şekilde etkisi olduğu görülmüştür.
Hı hı. Evet. Depresyonun kadınlarda ve erkeklerde görülme sıklığından, yaşından ya da söz edersek hani tabii ki hormon dengesindeki değişiklikler, hamilelikteki değişiklikler, tiroid problemleri, menopoz döneminde de depresyonun sık sık görüldüğüne tanık oluyoruz.
Hı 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 hı. Hı hı.
Bunun bilgisini alıyoruz.
Hı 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 hı. Tabii şöyle ki genel olarak majör depresyon dediğimiz tanıyı biz %3 ile 6 arasında görüyoruz toplumda. Peki bu yaygınlık kadınlarda nasıldır diye bakarsak %26 civarındadır. Erkeklerde de %12 civarındadır. Bakıldığı zaman kadınlarda erkeklerden iki katından daha fazla görülüyor. Tabii bunun sebebi hem genetik hem de çevresel faktörler diyebiliriz. Tabii şu anda biraz daha toplum değişmiş olsa da erkekler daha topluma açık, biraz daha sosyalleşebilen, yani daha doğrusu daha fazla kendini ifade etme alanı bulan kişiler olarak karşımıza çıkıyor ve tabii değişik eylemlerle davranışlarını da ifade edebiliyorlar. Duygularını davranışa dökebiliyorlar.
Hı hı.
Ancak kadınlarda bu olanak çok fazla görünmüyor. Aynı zamanda kadınlarda stres karşısındaki yoğun belirtiler daha fazla oluyor. Bir de tabii hormonal sebepler de vardır. İşte gebelik, doğum, premenstrüel dönem gibi biyolojik ve psikolojik olarak depresyona yatkınlık kadınlarda daha fazladır.
Hı hı. Peki depresyonda olan bir insan ne yapmalı? Bir psikoloğa başvurmalı mı? Tedavi mi olmalı? İlaç kullanmalı mı? Bu gibi sorular da tabii yanıt arıyor. Buyurunuz.
Hı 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 hı. Tabii bir uzmana başvurmakta fayda var ancak öncelikle kişi Şunu yapabiliyorsa yapmalıdır. Mesela ne olur depresyonda isteksizlik olur. Kişi hiçbir şey yapmak istemez.
Hı hı. Hı hı.
Bunun ardından gelen hiçbir şey yapamama, aktivite azlığı dediğimiz eylemsizlik durumu söz konusu olur. Arkasından da gelen ödül azlığı, yani kişi gece yastığa kafasını koyduğu zaman ya bugün de hiçbir şey yapmadım der ve bu şekilde diğer gün kalktığında yine hiçbir şey yapmamış bir kişi isteksizlikle devam eder hayatına. Bu bir kısır döngüdür. Depresyonun temel kısır döngüsü bu şekildedir. Burada kırabileceğimiz tek nokta eylemsizlik noktasıdır. Yani kişi hiçbir şey yapmak istemese bile daha önce yapmaktan zevk aldığı şeyleri yapmaya başlarsa bu kısır döngü kırılacaktır.
Hı hı.
Tabii ki depresyon teşhisi tanısı almış bir kişi bunu tek başına yapamaz. Mutlaka bir uzman desteği alması gerekir. Ama tabii artık böyle isteksiz olduğumuzu hissediyorsak, hiçbir şey yapmaktan zevk almamaya başladıysak bu kısır döngüyü buradan kırmaya başlayabiliriz.
Hı hı.
Gerekli noktalarda tabii ki ilaç tedavisinde başvurulabiliyor.
Evet. Peki hemen sormak istiyorum.
Hı hı.
Depresyon önlenebilir mi? Ya da depresyonda olan bir kişi, hani az önce bahsettiniz depresyondan nasıl çıkılacağına dair bilgiler verdiniz ama hani hiç depresyona girmemek, depresyonun önlenmesi bağlamında neler yapılabilir?
Hı hı.
Biliyorsunuz ağır bir pandemi dönemi geçirdik.
Evet, evet.
Depresif hastalıklar, duygu durum bozuklukları, asosyal yaşama, izolasyon, evde kapalı kalma, tabii bu gibi olumsuz durumlar depresyonu ve başka hastalıkları da tetiklemiş oldu.
Hı hı. Tabii ki aslında çok doğru bir noktadan bağlamış oldunuz. Şöyle ki biz sosyal bir varlığız ve sosyalleşmeye ihtiyacımız var. Bu dönemde dediğiniz gibi kişiler hiçbir şekilde sosyalleşemediler. Ev içerisinde kalmak zorunda kaldık. Bu durumda şunu öneriyoruz. Gün içerisinde bir şekilde sosyalleşmeye özen göstermeliyiz. Depresyondan korunmak için. Mesela market alışverişimizi alışılagelmiş dışında artık online yerine markete giderek yapmamız gerekiyor.
Hmm.
Şu anda çok fazla online yapıyoruz her şeyi. Bunu biraz kırmakta fayda var ki en azından markette bile sosyalleşmek kişiye sosyalleşmek olarak yansır. Buna ihtiyacımız vardır. Onun dışında tabii ki yoğun stres altında olmaktan kaçınmalıyız ancak bu çok da mümkün olmayabiliyor bazen.
Hı hı.
Yoğun stres hayatımızdan çıkaramıyorsak bile ne olursa olsun kendimize zaman ayırmalıyız. Kendimizi ihmal etmemeliyiz. Önce ben demeyi bilmeliyiz.
Hı hı.
Biliyorsunuz uçaktaki oksijen maskesi örneği gibi yani niçin önce kendinize takın sonra çocuğunuza takın diyorlar.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü biz iyi olmazsak etrafımız iyi olamaz. Bu yüzden önce kendimize özen göstermeliyiz. <clears throat> Ve spor yapmalıyız. Spor
Yani fiziksel olarak aktif olma, değil mi?
tabii fiziksel olarak aktif olmaya özen göstermeliyiz. Mesela spor, biliyorsunuz zaten ciddi oranda sporun depresyona iyi geldiği, hatta depresyonu önlediği bilimsel araştırmalarla da ispatlanmış durumda. Bir de şöyle amaçlı bir hayatımız olmalı depresyondan korunmak için. Yani sabah kalktığımız zaman yapmamız gereken bir şeyler olmalı.
Hı.
Bir kişiyi biz bir hafta bir odaya kapatırsak, sadece yemeğini suyunu verirsek o kişi ne kadar mutlu olursa olsun yine depresyona girer. Yani buradaki bütün mesele amaçlı bir hayatın olması ve bir aktivitenin olması, aktiflik.
Hı hı.
Bunun dışında yaşadığımız problemleri paylaşmalıyız. Duygu paylaşımımızın olması gerekmekte. Uyku düzenimize dikkat etmeliyiz. Uykularımız düzenli bir şekilde olmalı biliyorsunuz 11 ile 2 arasında.
Düzenli uyku. Evet.
Melatonin hormonunun salgılandığı tek saat ve bu saati kesinlikle kaçırmamamız gerekiyor ki depresyondan kaçınalım.
Hı hı. Evet, bu sirkadiyen ritim denilen saatleri kaçırmamamız gerekiyor.
Evet, evet.
Hı hı.
Evet, evet. Bu da tabii ki depresyonu önleyici bir durum oluyor.
Hı hı.
Onun dışında aktif bir işi olan kişi kolay kolay depresyona giremez. Nedir bu? Kişi mutsuz bile olsa o anda o kısır döngüdeki eylemsizlik noktasını her gün istemese de kırıyor olacaktır. Bu yüzden bu şekilde aktif bir işi olan, aktif hayata katılımı olan kişilerin depresyona girmesi neredeyse imkansızdır. Tabii ki hormonal sebepler, serotonin, dopamin gibi hormonların düşüklüğü dışında bu şekilde aktif bir işimiz olursa, hayata katılımımız olursa, yapmaktan zevk aldığımız aktiviteleri yaparsak.
Çeşitli hobiler de olabilir tabii bunlar. Hani yürümek, koşu yapmak, yüzmek, çiçeklerle ilgilenmek, hayvan beslemek.
Tabii ki, tabii ki kurslar, Tabii ki, tabii ki insana çok iyi gelen şeylerdir bunlar. Çeşitli kurslar dediğiniz gibi spor, aktiviteler, bunların hepsi depresyona girmekten bizi koruyan önlemlerdir. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Hı hı. Peki son sorum, gençlerimiz de depresyona girebiliyor ve hakikaten hem ergenlik hem depresyon çok zor bir süreç. Vaktimiz kısıtlı kaldı ama bu bağlamda neler tavsiye edersiniz anne babalara küçücük?
Hı hı. Şöyle, öncelikle dediğim gibi anlaşılmak.
Hı hı.
Bütün insanların ihtiyacı anlaşılmak ve sevgi. Çocuklarımızı anlamamız gerekiyor. Her koşulda bize kendilerini anlatabilmelerini sağlamamız gerekiyor. Tabii ki gençlerimiz de aynı şekilde. İsteklerini tabii ki her zaman yapmaktan bahsetmiyorum ama en azından ne istediğine bakmak, hayır diyeceksek de bunun bir sebebini söylemek, bu şekilde onlara sevgi göstermek, dokunsal iletişim dediğimiz, yani dokunarak sevmek her zaman için kişiye iyi gelen şeylerdir ve depresyona girmekten koruyan yöntemlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Evet, bu şekilde söyleyebilirim.
Bir de hani olumlu düşünmenin de katkısı var mıdır? Hani hep diyoruz ya hani evrene olumlu mesaj gönderelim, olumlu düşünelim, evrenden isteyelim.
<chuckles>
Son zamanlarda biliyorsunuz böyle akımlar var.
Hı hı. Evet.
Sağlıklı, pozitif olanlarla değiştirelim olumsuz inanç ve davranışları.
Hı hı.
Bunların da etkisi var mıdır acaba depresyonla mücadelede, umutsuzluk, öfke gibi belirtileri hafifletmede?
Hı hı, hı hı. Tabii ki olumlu düşünmek her zaman için kişiye iyi gelen bir durumdur. Bizim ruminasyon dediğimiz bir durum vardır. Olumsuz düşünce çukuru da diyebiliriz ya da bilişsel geviş getirme deriz.
Hı hı.
Kişi bu çukura düşmemelidir. Yani günün her saatinde olumsuz düşüncelerle baş etmeye çalışırsa bu çukurdan çıkamaz ve depresyona doğru kişiyi götürür. Bunun yerine evet tabii ki olumsuz düşüncelerimiz olabilir, düşünmemiz gereken olaylar, problemler olabilir ama bunları ertelemek. Yani evet ben bunu düşüneceğim ama günün her saatine düşünmek bana iyi gelmiyor. Bunu bilmek. Mesela akşam 6'da kahvemi elime aldığım zaman bu problemlere çözüm bulmalıyımı yapabilmek gerekiyor. Yoksa günün her saatinde olumsuz düşünerek geçiririz. Tabii ki olumlu düşünmek de bu açıdan önemlidir.
Hı hı. Mutlaka baş edemediğimiz durumlarda da yardım almak, psikoterapiye başvurmak, bir uzmanla görüşmek, tedavi aslında sadece depresyon için değil her hastalık için mutlaka tedavi olmak gerekiyor.
Tabii ki. Psikiyatrist ve psikoterapisti. Hı hı. Tabii ki.
Nasılsa fiziksel sağlık önemliyse ruhsal sağlık da çok önemli.
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Sağlıklı bir hafta sonu diliyoruz size Sayın Karahan.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
İyi yayınlar, mutlu hafta sonları.
Sağ olun sizlere de efendim.